on altıncı yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu gücünün zirvesindeydi. Doğuda Safavilerle, batıda ise Avrupa'nın en güçlü krallıklarıyla mücadele eden Osmanlılar Akdeniz'de de hakimiyet mücadelesi veriyordu. Bu mücadelenin en kritik noktalarından biri Rodos adasıydı. Rodos, Doğu Akdeniz'in kavşak noktasında adeta bir kilit taşı gibiydi. Buraya hakim olan güç hem Akdeniz ticaret yollarını kontrol ediyor hem de denizden geçen Osmanlı gemilerine tehdit oluşturuyordu. Bu tehdit ortadan kaldırılmalıydı. Rodos adasını daha önce Fatih Sultan Mehmet kuşatmıştı fakat alınamamıştı. Adanın hakimi ise Hristiyan dünyasının en savaşçı tarikatlarından biri olan Hospitalier Saint Jean Şövalyeleri yani Rodos Şövalyeleriydi. Haçlı seferlerinden kalma bu askeri tarikat önce Kıbrıs, daha sonra Rodos adasına yerleşmişlerdi. Yıllardır Osmanlı gemilerine saldırıyor, ticareti baltalıyor ve Akdeniz'de Osmanlı için büyük bir engel oluşturuyordu. bin beş yüz yirmi yılında Osmanlı tahtına genç ve kudretli bir hükümdar geçti. Kanuni Sultan Süleyman. Daha ilk yıllarında Belgrad Seferi ile Avrupa'ya gözdağı veren Kanuni, gözlerini kısa süre sonra Rodos'a çevirdi. Kanuni bu seferi sadece askeri bir adım olarak değil, İslam dünyası içinde bir görev olarak görüyordu. Çünkü Rodos şövalyeleri Müslüman hacıların ve tüccarların güvenliğini sürekli tehdit etmekteydi. bin beş yüz yirmi iki yazında devasa bir Osmanlı ordusu altı ay sürecek çetin bir kuşatmaya hazırlandı. Kadırga ve kalyonlardan oluşan yaklaşık dört yüz parçalık gemi, yüz bine yakın asker, yeniçeriler, sipahiler ve topçularla birlikte Rodos seferine çıkılacaktı. Osmanlı topçuluğu dönemin en gelişmiş ateş gücüne sahipti. Özellikle büyük kaleleri yıkmak için dökümhanede özel toplar hazırlandı. Komutanlıkta ise bizzat Kanuni Sultan Süleyman vardı. Bu seferin ne kadar önemli olduğunu gösteriyordu. Her iki tarafın ellerindeki asker ve silah gücü şöyleydi. Osmanlı ordusu dört yüz parça gemi, Anadolu ve Rumeli askerleri, azaplar, sipahiler, topçu ocakları, süvariler, yeniçeriler ve lağımcılar olmak üzere yaklaşık yüz bin asker.
üç yüz kadar kuşatma topu, havan topları hariç binlerce ok, gülle ve barut stoğu vardı. Ayrıca altı aydan fazla yetecek yiyecek malzemesi getirilmişti. Buna karşılık Hospitalya şövalyeleri, yaklaşık on beş kalyon denen gemiler, baştan aşağı zırhlı, tam teçhizatlı seçkin şövalyeler, İtalyan, İspanyol ve Fransızlardan oluşan paralı askerler, yerli Rum ve Yahudilerden oluşan milisler ve sivil halkın katılımıyla toplamda yaklaşık yedi bin asker. Şehir surlarına yerleştirilmiş üç yüz kadar kuşatma topu, ayrıca yoğun okçu, arbeletçi ve kızgın yağ birlikleri ve erken dönem tüfek kullanan piyadeler. Osmanlı ordusu asker, top, gemi ve mühimmat açısından üstündü. Hospitalya şövalyeleri ise savunma hattı konusunda üstünlerdi. Adanın kuzeyinde bulunan kale, deniz ve kara tarafından uzunluğu dört kilometreyi bulan surlarla çevriliydi. Surların yüksekliği ortalama on beş metre, bazı noktalarda daha da yüksekti. Kale hattında on adet büyük burç vardı. Surların en ince kalınlığı üç metreydi. Yer yer beş metre ve üzerine kadar çıkıyordu. Kale surları Avrupa'dan gelen mühendisler tarafından oldukça dayanıklı hale getirilmişti. Savunma açısından geliştirdikleri taktiklerden biri surların dış cephesini yumuşak taşla kaplamış olmaları ve Osmanlı güllelerinin tahribat yaratması yerine surlara saplanıp kalıyordu. Çetin bir kuşatma yaklaşıyordu. İlk olarak Parlak Mustafa Paşa komutasındaki Osmanlı donanması beş Haziran bin beş yüz yirmi ikide İstanbul'dan hareket etti. yirmi üç Haziran bin beş yüz yirmi ikide Osmanlı donanması Rodos kıyılarına ulaştı ve adanın kuzeyinde kuşatma düzeni aldı. Donanmanın asıl bölümü ise yirmi dört Haziran'da Villanova Şatosu açıklarına demirledi ve bölgeye on bin askerlik ilk çıkarma yapıldı. yirmi altı Haziran'da ise Öküzburnu mevkiine ikinci ve kuşatma toplarının da karaya çıkarıldığı asıl çıkarma yapıldı ve iki köprübaşı tutulmuş oldu. Kanuni Sultan Süleyman komutasındaki Osmanlı ordusu ise on sekiz Haziran bin beş yüz yirmi ikide İstanbul'dan yola çıkarak İznik, Kütahya, Denizli ve Muğla üzerinden yirmi altı Temmuz'da tüm Osmanlı ordusu Marmaris'e ulaştı. Ve yirmi sekiz Temmuz'da Kanuni Sultan Süleyman'ın da adaya geçişiyle çıkarma harekatı tamamlandı. Rodos adasının kuzeyi Osmanlı donanması tarafından tutulup iki köprübaşı temin edildikten sonra Osmanlı ordusu kuşatma düzeni aldı.
Buna göre merkezde ikinci Vezir Damat Mustafa Paşa komutasında Yeniçeriler ve Sipahiler konuşlanırken Kanuni Sultan Süleyman'ın karargahı ise Türklerin Kızıltepe dedikleri Saint Cosme ve Saint Damien tepelerine kuruldu. Bu kuvvetlerin karşısında İngiliz ve İspanyol askerleri bulunmaktaydı. Donanmayla temas halindeki sağ kanatta Sadrazam Piri Mehmet Paşa ve Anadolu Beylerbeyi Güzelce Kasım Paşa komutasındaki Anadolu Eyalet askerleri konuşlandı. Bu kuvvetlerin karşısında İtalyan ve Fransız askerleri bulunmaktaydı. Keza donanmayla temas halindeki sol kanatta ise ikinci Vezir Ahmet Paşa ve Rumeli Beylerbeyi Ayas Paşa komutasındaki Rumeli Eyalet askerleri konuşlandı. Bu kuvvetlerin karşısında ise Alman ve Fransız askerleri vardı. elli sekiz kuşatma ve on iki havan topu da merkez ve kanatlar arasında paylaştırıldı. Kanuni Sultan Süleyman'ın yirmi sekiz Temmuz'da adaya geçtiği gün, ertesi gün taarruzun başlayacağı bildirildi. yirmi dokuz Temmuz sabahında şiddetli bombardıman başladı ve kaleden de aynı şekilde mukabele gördü. Şövalyeler yaklaşık yedi bin savaşçı ve adanın halkıyla birlikte savunmaya hazırlanmıştı. Osmanlı ordusu şehri hem karadan hem denizden kuşatmıştı. Günlerce toplar surlara ateş açtı. Fakat Rodos'un surları Avrupa'dan gelen mühendisler tarafından güçlendirildiği için yıkmak hiç de kolay değildi. Şövalyeler direniş gösteriyor, Osmanlı askerleri tüneller kazarak surların altına barut döşüyor, patlatıyorlardı. Her patlamanın ardından kanlı çarpışmalar yaşanıyordu. Rodos kuşatması tam altı ay sürdü. Sıcak yaz günlerinden sert kış aylarına kadar Osmanlı askerleri surların önünde, hendeklerde, dar sokaklarda savaştı. Yeniçeriler defalarca surlara tırmandı fakat her seferinde şövalyeler şiddetle karşılık verdi. Oklar, mızraklar, kızgın yağlar. Osmanlı askerleri amansız bir mücadele veriyordu. Fakat savunma hattı kolay kolay düşmüyordu. Ama Osmanlı ordusu pes etmedi. Yavaş yavaş, adım adım surlar eridi. Kuşatma uzadıkça şehirde zorluklar baş gösterdi. Şehir halkı kuşatma yüzünden açlık ve hastalıkla boğuşmaya başlamıştı. Aralık ayına gelindiğinde artık şövalyelerin direniş gücü kalmamıştı. yirmi iki Aralık bin beş yüz yirmi ikide Rodos şövalyeleri teslim anlaşması yapmak zorunda kaldı. Kanuni Sultan Süleyman galibiyetin ardından büyük bir merhamet gösterdi. Şövalyelere ve ada halkına dokunulmadı. İsteyenlerin mallarıyla birlikte adadan ayrılmasına izin verildi. Böylece Rodos adası Osmanlı topraklarına katıldı. Şövalyeler ise Malta'ya giderek yeni üslerini kurdular. Rodos'un fethiyle Osmanlı Doğu Akdeniz'de büyük bir üstünlük sağladı.
Artık Ege ve Akdeniz'deki deniz yolları Osmanlı kontrolüne girmişti. Bu zafer Kanuni Sultan Süleyman'ın sadece bir hükümdar değil, aynı zamanda büyük bir stratejist olduğunu da kanıtlamıştı. Rodos kuşatması Osmanlı tarihindeki en uzun ve en çetin kuşatmalardan biri olarak tarihe geçti. Ve ada uzun bir süre bin dokuz yüz on bir Trablusgarp Savaşı'na kadar Osmanlı egemenliğinde kaldı. Bir süre İtalyan egemenliğinde kalsa da daha sonra en son bin dokuz yüz kırk yedide Paris Barış Konferansı ile içinde Rodos adasının da bulunduğu on iki ada resmen Yunanistan'a bırakıldı. Rodos'un alınışı Osmanlı İmparatorluğu'nun Akdeniz'de yükselişinin simgelerinden biri oldu. Kanuni Sultan Süleyman fethettiği topraklara adalet ve düzen getirmesiyle Kanuni ünvanını aldı. Bugün Rodos adasında hala Osmanlı döneminden kalma eserler ayakta ve bu topraklar tarihin en görkemli kuşatmalarından birine tanıklık etmiş olmanın izlerini taşıyor. Bu bir imparatorluğun gücünü, bir hükümdarın kararlılığını ve tarihin akışını değiştiren büyük bir seferin hikayesiydi. Kanuni Sultan Süleyman ve Rodos kuşatması. Rodos kuşatmasını sizlere ana hatlarıyla anlatmaya çalıştım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz içerikler için bizleri takip etmeyi ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Eğer takip eder, beğenir ve bir de yorum yaparsanız bana vereceğiniz en büyük destektir. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.